Arkadaşlar merhaba, ben Azizcan, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda DGS 2026'ya nasıl hazırlanmanız gerektiğinden ve kullanabileceğiniz kaynaklardan bahsedeceğim. Yani kısacası bu video nasıl hazırlanmanız gerektiğini anlatan ve kaynak önerisi içeren bir video. Videoya geçmeden önce size bir şeyler söylemek istiyorum. Benim bir Instagram sayfam var. Yorumlarda da belirteceğim. DGS 2026 şampiyonu yazsanız Instagram'da çıkar. Ayrıca ben koçluk yapıyorum. Şu anda da ilerlediğim birkaç öğrencim var. Eğer benden koçluk almak isterseniz yardım alabilirsiniz. Koçluk içeriğinden kısaca bahsedeyim size. Öncelikle haftalık programlar hazırlıyorum. Haftalık programların dışında kaynak önerisinde bulunuyorum ve oynatma listenizi ben hazırlıyorum. Ve oynatma listenizi de haftalık olarak güncelliyorum. Bunun dışında çözemediğiniz sorularda size soru çözüm desteği sağlıyorum. Anlatarak sesli bir şekilde çözüyorum soruyu. Haydi o zaman videoya geçelim. Şimdi önümde şöyle bir kağıt var. Benim tüm yıl boyunca neler yaptığımı böyle not aldığım, nasıl çalışmanız gerektiğinden, kritik noktalardan bahsettiğim bir kağıt. Öncelikle arkadaşlar asla evde çalışmamanız lazım. Çünkü ev ortamı sizin dikkatinizi gerçekten dağıtabilecek bir ortam. Hele ki eğer kızsanız, yani kızsanız dememin sebebi de evde kızlara daha fazla iş yüklenmesi. Kızsanız kesinlikle kütüphaneye gitmeye çalışın. Erkekseniz de kütüphaneye gidin. Çünkü evin rahatlığı sizi biraz daha mayıştıracak bir ortam. Bunun dışında bir kronometre tutmalısınız. Ben şuraya resmi ekleyeceğim. O kronometreyi kullanıyorum. Ders çalışırken ne kadar süre çalıştığımı gösteriyor bana. Denemelerde zaten kesinlikle gerekli bir şey ama denemeler dışında da soru çözerken ya da ders çalışırken çalıştığınız süreyi görüp motivenizi arttırabilirsiniz. Ya da ben bu kadar çalıştım diye günün kritiğini yapabilirsiniz. Üçüncü olarak düzenli deneme analizi yapmalısınız arkadaşlar. Bir kere ders çalışmaya başladığınızdan itibaren minimum 2-3 hafta sonra, yani cebirin belli bir kısmını bitirdikten sonra deneme çözmeye başlayın. Deneme önerilerini de zaten ilerleyen süreçte size anlatacağım. Ve o denemeleri noktası noktasına analiz edin. Analiz ederken ne yapabilirsiniz mesela? Yanlış mı yaptınız bir soruyu? O soruyu kesinlikle zaten analiz etmelisiniz. Ya da boş bıraktığınız soruları da analiz etmelisiniz. Bunun dışında doğru yapsanız bile çok zamanınızı yiyen sorular olacak. Örneğin 1 dakikada ya da 40 saniyede çözmeniz gereken soruları 3-5 dakika içerisinde çözüyorsanız onları da analiz etmelisiniz. Yani analizden kastettiğim şey bu. Son olarak da bir şeyden daha bahsedeceğim. Kendinize uygun kaynakları belirleyin arkadaşlar. Şu anda ben tasarı çözüyorum. Çünkü benim konularım bitmiş. Bir noktada da bayağı iyi şeyler yapıyorum. Bu yüzden zor bir kaynak çözebilirim. Ama ben tasarı çözüyorum diye siz de tasarı çözmek zorunda değilsiniz. Mesela eğer 0-10 net arasıysanız daha temel bir kaynak, hatta başlangıca en uygun kaynağı seçmelisiniz. Mesela karekök 0 olur, aktif olur, bu tarz kaynakları çözebilirsiniz. Ama eğer orta seviyeyseniz mesela ona göre çıkmış sorular olur ya da Bahsedeceğim kaynaklar arasından zaten seviyelerini de belirteceğim. O kaynakları seçebilirsiniz. Haydi o zaman kaynak önerisine başlayalım. Şimdi ben kaynak önerisini birkaç kulvara ayırdım. 0-3'e kolay dedim. 3-5 puana kolay orta dedim. 5-6 puana orta dedim. 6-8 puana orta zor dedim. 8-10 puana da zor dedim. Yani ben 10 üstünden 3 deyince, 10 üstünden 5, 10 üstünden 10 falan deyince aslında o kaynağın zorluk seviyesini belirtiyor olacağım. O zaman matematikle başlayalım hadi. İlk önerdiğim kaynak şurada da resmini göreceğiniz Karekök 0 matematik kaynağı. Ben onun zorluk seviyesine 10 üstünden 3 verdim. Yani kolay bir kaynak. Başlangıçta bunu kullanabilirsiniz. Sonrasında o kaynağı bitirdikten sonra, hatta bitirmeden o kaynaktaki işlediğiniz konuyu bitirdikten sonra orta ve orta zor kaynaklara da geçebilirsiniz. Dizgi olarak da gayet kaliteli bir kaynak. İlk başta soruyu çözüyor ilk iki soruda. Sonrasında size soru çözümlerini bırakıyor. Her sayfada da konu anlatım kısımları var yukarıda. İkinci kaynağa geçecek olursak Matematiğin İlacı. Bu kaynak biraz daha kolay orta seviye diyebilirim. Çünkü aslında bir tık kolay bir kaynak ama yani Karekök 0 kadar da kolay bir kaynak değil. Ben buna bu yüzden 10 üstünden 5 puan verdim. Dizgisi kesinlikle kaliteli bir kaynak. Yani sorulara bırakılan boşluklar böyle çözümler için. Sonrasında sayfadaki renklendirme, hepsini ben beğendim. Bu yüzden yani bu kaynağı da kullanabilirsiniz. Eğer bir kaynak alacaksanız bu ikisinden birini seçebilirsiniz başlangıçta. İkinci kaynak olarak Gerçel Matematiği öneriyorum. Gerçel Matematiğe 10 üstünden 6 verdim. Kaliteli bir kaynak ama bazı sorularda hatalı sorular oluyor. Yani bazı sayfalarda hatalı soruları oluyor. Onun dışında seviyesi gerçekten çok zorlayıcı sorular da var. Çok kolay sorular da var yani. Kaynakta her çeşit soru var. Bu yüzden 10 üstünden 6 verdim. Bir tık daha orta, orta kalitede bir kaynak diyebilirim. Bunun da dizgisi güzel bence. Zaten Muhammed Hoca'nın ders kitabı da var. Konu anlatımı da yapıyor. Bu yüzden bu kaynağı seçebilirsiniz. Ders anlatımından sonra bu kaynağı da çözebilirsiniz. Birlikte yürütebilirsiniz. Bir sonraki kaynağımız da Kara Kutu Matematik oluyor. Kara Kutu Matematiği belki biliyorsunuzdur. Şuraya da resmini bırakıyorum. Tamamen çıkmış sorulardan ve çıkmış soruların nasıl anlatsam sayıları değiştirilmiş sorulardan oluşuyor. Bu kitapta sadece DGS çıkmış soruları yok. DGS, ALES, KPSS, YKS gibi birçok sınavın soruları var. Ben buna 10 üstünden 7 verdim. Kitap zaten çıkmış soru olduğu için sınava benzerliğini tartışmaya hiçbir gerek yok. 10 üstünden 10 alır. Ama dizgi olarak yani sorular birbirine çok yakındı. Dizgisini bu yüzden beğenemedim. Sonrasında Zorlayıcı sorular da var, benzer dedim ama içinde gerçekten de DGS seviyesine uygun olmayan zorlayıcı sorular da var. Bunlar genellikle YKS'nin benzerleri oluyor. Eğer YKS için alacaksanız bu kaynağı kesinlikle çözmelisiniz. DGS için de almalısınız. Hatta tüm sınavlar için bu kaynağı almalısınız. Ama DGS'ye yakınlığı açısından 10 üstünden 10 verip soruların zorluğu demeyeyim de dizgisinden dolayı 10 üstünden 7 verdim. Bir sonraki kaynağımız 3-4-5 matematik, TYT matematik. Bu kaynağa 10 üstünden 8 verdim. Buna 10 üstünden 8 verme sebebim yeni nesil sorular ağırlıklı olması. İçinde başlangıçta klasik sorular da var DGS'ye göre ama ağırlıklı olarak yeni nesil sorulardan oluşuyor ve DGS seviyesinin üstünde bir kaynak. Ha ben çözmüştüm. Çok iyi de oldu çözdüğüm. Çünkü ben TYT'ye de 2024'te girmiştim ve TYT Matematik'te 37 net yapmıştım. Yani matematiğimi çok iyi seviyelere çıkardı diyebilirim bu kaynak için. Soru kalitesi olarak da değinmeme gerek yok zaten. 3-4-5'i biliyorsunuzdur. Resmini şuraya da bırakıyorum. Dizgi olarak da gerçekten güzel, kaliteli, renkli, cıvıl cıvıl soruları var. Ama zorluğundan dolayı 10 üstünden 8 verdim diyebilirim. Yani bu kaynak orta zor bir kitap. Son olarak matematikte önereceğim kaynak Tasarı Matematik Labirent Görünümlü Soru Bankası. Şuraya bıraktım. Bu kaynak 10 üstünden 9 zorlukta. Yani 10 üstünden 9 zorluk verme sebebim de başlangıçtaki ilk testte DGS'ye yakın ve kolay sorulardan oluşması. Bu kaynak da gerçekten çok zor bir kaynak yani. Yektumat'ı şu anda videoda önermiyorum ama Yektumat'tan sonra en zor kaynak bu oluyor. Soruları çözülemeyecek derecede mi? <clears throat> Bazı noktalarda çözülebilir ama problemlerde gerçekten beni zorluyordu. Bu yüzden yani 10 üstünden 9 verebilirim. Dizgisi, kapak tasarımı, her şey mükemmel ama şurasından puan kırıyorum. Benim aldığım kitapta sayfalar kopuyordu. Birkaç arkadaşımda da böyleydi. Herkes de böyle olur mu bilmiyorum ama kitabın yaprakları kopuyordu. Matematikte önereceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki önerim geometriye geçiyor.
2000 years later.
Geometride çok fazla kaynak önermeyeceğim. Kaliteli, az ama öz kaynakları önereceğim. Matematikte de öyle yapmıştım ama içlerinden böyle seviyesine göre kolay, orta, zor şeklinde 3 tanesini seçebilirsiniz. 3 ya da 4 tane zaten. Geometride de önereceğim kaynakların ilki yine Karekök 0. Karekök 0'a burada 10 üstünden 4 puan verdim. Kolay orta bir kitap bu. Neden diye soracak olursanız DGS'nin de geometrisi kolay, orta, hatta kolaya yakın bir ortası var aynen. Bu kitabın da geometrisi DGS'ye yakın, DGS'den belki bir tık kolay soruları vardır ama gerçekten DGS'ye benzeyen soruları var. Çünkü genellikle klasik sorulardan oluşuyor. Bu kitabın ünite sonunda da çıkmış soruları böyle gösteriyor yine YKS, DGS tarzında.
Kitap dizgisi olarak yine matematikte dediğim gibi ilk kısımda konu anlatımı şeklinde soru çözüyor. Sonrasında kolay, zor şeklinde sorular gidiyor. Zor sorusu aslında hiç yok. Ama kolay, çok kolay böyle diye ayırabileceğimiz sorular var. O yüzden bu kitaba 10 üstünden 4 veriyorum. Kesinlikle çözmenizi öneririm. Hatta geometride önereceğim son kitap dışında hepsini çözmenizi öneririm. Hepsini demeyeyim, pardon, şu anda bir şey gördüm. Karekök 0 ya da geometrinin ilacını alabilirsiniz. Geometrinin ilacına da geçelim bu yüzden. Geometrinin ilacına da 10 üstünden 4 verdim. Karekök 0'la hemen hemen aynı seviyede. Dizgisi de güzel. Yani cıvıl cıvıl bir kitap. Karekök 0 ya da geometrinin ilacını bu yüzden tercih edebilirsiniz. Seviyeleri hemen hemen aynı. Kara kutu geometriye geldik. 10 üstünden 6 zorluk dedim. Bunun geometrisi zaten yine çıkmış sorulardan oluşuyor. Ama DGS'den bir tık daha zor diyebilirim. Çünkü YKS, MSÜ gibi sınavların da geometri soruları var bu kitapta ve onlar biraz daha yeni nesil olduğu için bir tık daha zor diyebilirim. Ama bu kitabı kesinlikle alın. Hatta Kara Kutu'nun önerdiğim tüm kitaplarını alabilirsiniz. Birey B geometriye geçtik. 10 üstünden 8 zorlukta diyorum buna. Çünkü ilk testlerinde klasik sorular olabilir ama sonraki testlerinde hep yeni nesil ve zorlayıcı sorular var DGS'ye göre. YKS çalışıyorsanız bu kitabı alabilirsiniz ama DGS için çok da önermem yani. Çünkü zor bir kitap ya. Ben çözmüştüm. Daha doğrusu yarısını çözebilmiştim. Devamını getirmedim. İhtiyaç bile duymadım. Zaten geometriyi de full'e yakın yaptım. Bu sene de girdiğim sınavda bu arada geometride sadece bir yanlışım vardı. Pardon. Bu sene iki boşum vardı. Yanlışım yoktu. Bir önceki sene de bir yanlışım tek vardı geometride.
2,000 years later.
Problemlere geçtik. Problemlerde de hangisini önermişim? Ha, problemler için ayrı bir öneri için başlık açmışım ben. Arkadaşlar problemlere çok fazla çalışmanıza gerek yok. Sayı problemi, ondan sonra grafik problemi ve hız problemi temeliniz varsa, bir de oran orantıyı cebirde iyi tuttuysanız problemlerde direkt test çözün yani. Çalışmaya hiç ihtiyacınız yok. Şimdi problemlerde önereceğim kaynaklara gelelim. Bunlar fasikül fasikül olacak. İlk önereceğim fasikül ezber bozan problemler. Pegem'in bir kitabı bu. Zaten yazsanız çıkar, şuraya da resmini bırakıyorum. Ben bu kitaba 10 üstünden 6 dedim. Zorlayıcı soruları tek tük var. Genellikle sınava yakın yapıyorlar. Zaten DGS'nin de problemleri çok zor olmuyor. 10 üstünden 6 zorlukta, 7 zorlukta falan oluyor yine. Bu yüzden eğer bir problem fasikülü almak istiyorsanız ve Yani ekstradan böyle rutine bağlayacaksanız bunu kesinlikle almalısınız, öneriyorum. Bilgi Sarmal'a gelelim. Bilgi Sarmal'a da 10 üstünden 8 vermişim. Bilgi Sarmal gerçekten zorlayıcı. Özellikle simülasyon testleri, karışık problem testleri oluyor deneme şeklinde. Onlar kesinlikle çok zorlayıcı oluyor. Full yeni nesil oluyor. Ben kullanmıştım. Kullandığım için de problemleri fullledim. Size önerir miyim? Yani eğer gerçekten 45 net üstü istiyorsanız, hatta 50 net yapmak istiyorsanız Bilgi Sarmal'da çözebilirsiniz. Zaten fasikül olduğu için rutine bağlayacaksınız. Günde 1-2 test çözseniz, yani 20-30 soru civarı çözseniz yeterli oluyor. Son olarak sayısal mantık da eklemişim ben buraya problemlerin içinde olarak. Sayısal mantığın kara kutusunu kesinlikle alın arkadaşlar. Yine sayısal mantık matematikte yani 18-20 net civarında bir net getiriyor. Ve bu kitap da 10 üstünden 7 zorlukta. Çünkü sayısal mantık gerçekten bazen zorlayıcı olabiliyor DGS'de. Sadece DGS'de değil, ALES, KPSS buralarda da eleyici sorular geliyor sayısal mantıkta. O yüzden buna 10 üstünden 7 puan veriyorum ve kesinlikle almanız gerekiyor diyorum. Bir sonraki önereceğim kaynaklar da Türkçeden.
2000 years later.
Türkçeden çok fazla kaynak önermeyeceğim çünkü deneme üzerinden gitseniz bile Türkçeyi yükseltebilirsiniz. Bu arada ben bugün bir deneme çözdüm. Bu videodan sonra onu da çekeceğim. Deneme analizimi de beraber yapacağız. Hadi Türkçe'ye gelelim o zaman. Lafı fazla dolandırmadan anlatayım. Türkçe'de paragrafın kara kutusu kesinlikle almanız gereken bir kaynak. Özellikle dereceyi oynamak istiyorsanız, ilk 100, ilk 50 gibi hayaliniz varsa sayısalda ya da eşit ağırlıktan giriyorsanız, hukuk hedefliyorsanız, yüksek sıralamalar hedefliyorsanız arkadaşlar, yani Türkçeyi kesinlikle alın. Pardon, paragrafın kara kutusunu kesinlikle alın. 10 üstünden 7 zorlukta diyorum. DGS'nin paragrafı bayağı zorlayıcı olabiliyor ara sıra. Sonrasında Retro Yayıncılık Sözel Mantık Soru Bankası'nı öneriyorum arkadaşlar. Ona da 10 üstünden 7 zorlukta diyorum. Gerçekten zorlayıcı ve güzel testler var. Ama bunun yanında kitap ağırlıklı olarak sınav seviyesine uygun hazırlanmış. Yani sorularda birkaç şey değiştirip direkt bu kitabı basmışlar. Bu arada Aker Hoca mükemmel anlatıyor. Aker Hoca'yı da öneririm Türkçe çalışmak isterseniz. Özellikle sözel mantık kampında ben Aker Hoca'yı dinlemeye başladım. Önceden hiç sözel mantık yapamıyordum. Zaten beni tanıyanlar bilir. Geçen sene 2024'te daha doğrusu 8 Türkçe sorusu çözdüm. 7 doğru 1 yanlış geldi ve bunların içinde sözel mantık yoktu. Sözel mantığı yıl içinde de genellikle yapamıyordum ama Aker Hoca'nın kampına girdikten sonra sözel mantığı fullemeye başladım. Hatta bugünkü dediğim denemede de göstereceğim size.
Ve ne demişim? Bol deneme çözün demişim. Çünkü Türkçe'de deneme üstünden ilerlemek gerçekten analiz ettikçe, Türkçe'de zamanınızı arttırdıkça sizi bayağı yükseltiyor.
2000 years later.
Sırada deneme önerisine geldik ama deneme önerisinden önce denemeleri nasıl çözmeniz gerektiğinden size bahsetmek istiyorum. Ben ilk başladığım zaman haftada bir deneme çözüyordum. Zaten shorts videolarıma bakarsanız görürsünüz. İlk çözdüğüm denemede 8 net matematik, 10 net Türkçe yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. 10 net matematik, 8 net de Türkçe olabilir. Yani totalde 18 net yapmıştım. Haftada bir deneme çözüyordum konu çalışmaya başladığımdan itibaren. Bu da beni biraz daha ileriye atıyordu, konuları unutmamı engelliyordu. Bu açıdan tekrar yapmaya ihtiyaç duymadım ben. Sonrasında bu sene de ben bir şey keşfettim. Şimdi matematiği diyelim ki 90 dakikada yapıyorsunuz. Ben ortalama 90-100 dakika arasında yapıyordum matematiği. Türkçeyi de yani kalan 35 dakikada 20 soru falan çözerek bitiriyordum. Ama eğer matematiği 90 dakikada yapıyorsanız sinsi bir şekilde 3-4 denemede bir 5 dakika kısarsanız ve matematiği 70-65 dakika civarına indirirseniz Türkçe'ye bayağı zamanınız kalır ve Türkçeyi de fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben tasarının birkaç denemesini çözdüm. Şuraya da şuraya da ekliyorum birkaç tane denemeyi. İlk başlarda gerçekten düşük yapıyordum ama sonrasında Türkçemi de bayağı yükselttim. Yani diyeceğim şey şu ki kronometrede çözebildiğiniz, daha doğrusu zamanınızı verdiğiniz dersten yavaş yavaş kısarak bir süreye adapte olun ve diğer dersin kalan süresini arttırın. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi deneme önerisine geçebiliriz. Şimdi sayacağım denemeler sırasıyla kolaydan zora, daha doğrusu başlangıçtan ileri seviyeye doğru gidiyor. Bu arada deneme önermeye başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Denemelerde asla çerçöp denemeleri eklemedim. Bu önerdiğim denemelerin hepsini derece yapmak istiyorsanız da istemiyorsanız da, yani hedefiniz 5000'de olsa, ilk 100'de olsa, birincilik de olsa kesinlikle alın ve çözün diyorum. İlk önereceğim deneme çıkmış ALES'ler. Çıkmış ALES'lere 10 üstünden 6 dedim. DGS'den bir tık kolay ve DGS seviyesi oluyor genellikle. Bu yüzden kesinlikle bunları çözün ve başlangıçta bundan başlayın. DGS'den bile önce hatta bunu çözün. Bir sonraki önereceğim deneme DGS'nin çıkmış soruları. Fasikül fasikül. Şöyle de gösterebilirim size hatta, ben böyle 10'lu mu 14'lü mü ne almıştım. Aynen 14'lü 2025 ve 2013 arası denemeleri almıştım. Bunu da kesinlikle çözmenizi öneririm. Hatta başlangıçta bunları çözün ki sınav tarzına alışın ve aşina olun. Sonraki önereceğim deneme de, bu arada DGS'nin seviyesini söyledim mi hatırlamıyorum ama DGS çıkmış sorularına da 10 üstünden 6 verdim. Yani ALES'lerle hemen hemen aynı. DGS sınavının da zorluk seviyesi bence 10 üstünden 6 zaten. Bu yüzden Bu verdiğim puanların normal olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki önereceğim deneme de çıkmış karma. Zaten informal çıkmış karma yazsanız çıkar. Yorumlarda da, pardon yorumlarda değil açıklamada da denemeleri sıralayacağım böyle baştan aşağı doğru. Informal'in çıkmış karmasına da 10 üstünden 6 verdim. Çıkmış karmada ne oluyor ondan biraz size bahsedeyim. YKS, DGS, ALES, KPSS bu tarz sınavlardan sınav tarzı olan DGS seviyesine yakın soruları cımbızlayıp bir kitapçık oluşturuyorlar ve bir sette de 10 kitapçık var. Yani 10 tane denemeniz olacak bunu da alırsanız. Buna da 10 üstünden 6 veriyorum bu yüzden ve Informal'in 10'lu denemesine geçiyorum. Informal'in 10'lu denemesi gerçekten bazen zorlayıcı oluyor. Hatta yani genel olarak zor testleri de var. Türkçesi bir tık daha kolay oluyor. Matematik açısından zor diyorum. Bu yüzden informal'in seviyesine 10 üstünden 8 diyebilirim. Yani orta zor diyebilirim. Informal'in 8'li bir denemesi daha var. 8'li denemesine de 10 üstünden 8,5 demişim ben. 8 ve üzeri demişim daha doğrusu. Bunu da kesinlikle çözmenizi öneririm. Yani DGS'ye soru tarzı olarak benziyor ama nasıl söylesem zorluk açısından daha zor. Ve bunlardan şu açıdan puan kırıyorum. Dizgisi gerçekten berbat oluyor. Yani soruların arasında şu kadar mesafe falan oluyor bazen. Bu yüzden yanımda boş bir kağıt alıyordum. Onları çözüyordum ben denemeleri. Daha doğrusu informalin denemelerini. Ama diğerlerinde böyle bir sorun yaşamazsınız. Özellikle de tasarılarda. Tasarı demişken tasarı denemelerine geçelim. Tasarının üçlü ALES denemesi var. Ona ben 10 üstünden 7,5 puan vermişim. Orta zor bir deneme. Ama yani dizgi olarak, kalite olarak, renklendirme ve sınav tarzı olarak gerçekten yakın ve mükemmel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden 10 üstünden 7,5 diyebiliriz o denemeye. Tasarının ALES son prova denemesi var. ALES son prova denemesine de ben 8 ve üzeri demişim. Bugün çözdüm ben bunu. Bazı zor sorular da var ama genel olarak orta zor diyebilirim soru kalitesine. Dizgi olarak zaten tasarıya hiçbir şey dememe gerek yok. Siz ben tasarı dediğim anda dizgiyi mükemmel bekleyin. Sonrasında DGS'nin, pardon tasarının DGS son prova denemesi var. Bu DGS denemeleri arasında en kolay olanı bence. Hatta ilk başta tasarının DGS denemelerini çözeceğiniz zaman bundan başlayın derim. Resmini de şuraya bırakıyorum. Ben buna 8,5 puan verdim. Yine zor bir deneme ama diğerlerine göre bir tık daha kolay oluyor. Tasarının DGS dörtlü bir denemesi var. Kırmızı bir deneme. Şöyle göstereyim.
Bu deneme de gayet güzel bir deneme bu arada. Bunu da çözmenizi öneririm. Başlarda sınava daha yakın sorular var denemelerde ama sonrasında harbiden zorlaştırıyorlar işi. Tasarıda yeni nesil soru görmeniz bu arada çok olası. Şöyle birkaç soru göstermek istiyorum hatta. Bakın şöyle bir geometri sorusu var. Sonrasında şöyle gördüğünüz gibi yeni nesil mantık soruları var. Yani bu kırmızı denemeyi ben çok seviyorum. Size de kesinlikle öneririm. Buna verdiğim puan da 10 üstünden 9 zorlukta. Sonrasında tasarının muhteşem beşli denemesi var. Bu deneme de şu oluyor. Bu deneme önceden bana dörtlüye göre daha kolay gelirdi ama fark ettim ki dörtlüden bir tık daha zor. Ona da 9 puan veriyorum buna rağmen ama kesinlikle almanızı önereceğim denemelerden. Tasarının tüm denemelerini kesinlikle alın arkadaşlar. Çözmediğiniz denemesi de kalmasın. Bu arada son provada şuydu. Bunu da göstereyim size hazır önüme çıkmışken. Bir sonraki önereceğim deneme tasarının 6 harika denemesi. Gerçekten harika soruları var ama zorlayıcı bir deneme ya. Gerçekten yani. Göstereyim hatta birkaç sorusunu size. Deneme şu bu arada. Bakın cebir sorusu denemede. Yani 9,5 puan veriyorum ben buna 10 üstünden. Kaliteli bir deneme ve çok zor. Ve geldik son denemeye. Bu denemenin ismi Tasarı 7 Uğurlu Deneme ama biz bunu arkadaşlar arasında 7 uğursuz diyoruz. Çünkü görüp görebileceğiniz en zor DGS denemelerinden arkadaşlar bu. Birkaç sorusunu göstereyim size, bakın. Şöyle bir üslü sayı sorusu var mesela. Sonrasında şöyle bir ardışık sayılar sorusu var. Bir tane köpek heykel sorusu vardı. Onu da göstermek istiyorum. Köpek sorusunu bulamadım ama şöyle mesela görüp göreceğiniz en zor sorulardan biri var. Yani görüntü olarak öyle duruyor ama bu kaynak zaten en zor deneme. Buna da 10 üstünden 10 zorlukta diyorum bu yüzden. Önerilerim bu kadar ve şimdi size birkaç şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben branşımı değiştiriyorum. DGS'ye bu yıl tekrardan gireceğim. Hedefim de eşit ağırlıkta ilk 5'e girmek. Zaten Instagram'dan beni takip ederseniz göreceksiniz biyografimde. Şu anda netlerim ortalama olarak 75-80 civarında seyrediyor. Eşit ağırlıktan da hangi bölüme gideceğimi soracaksanız Boğaziçi ekonomiyi düşünüyorum. Yani bunu çoğu kişi bilmiyor şu anda ama yazılımdan ekonomiye geçiş yapacağım. Boğaziçi ekonomi olur, Boğaziçi işletme olur. Sonrasında Galatasaray ekonomi, Galatasaray işletme. Yani kaliteli diyebileceğimiz 5-6 üniversiteyi düşünüyorum. Boğaziçi, Galatasaray, ODTÜ, Türk-Alman, İstanbul Teknik. Belki bir de Yıldız Teknik İktisat'ı düşünebilirim ama pek aklımda yok. Zaten şu anki yaptığım netlerle bu üniversitelerin çoğu geliyor.
Ama üstüne daha da ekleyip 90 nete ve 90 net üstüne çıkarırsam Boğaziçi'ni garantilerim. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ileride çekeceğim güzel videoları kaçırmazsınız. İleriki videolarda görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın.